Merhaba arkadaşlar, on dokuz Haziran Pazar günü akşam yine Belmont Park yarışları var. dokuz koşulu programın ilki saat yirmi sıfır sıfırda başlayacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ve programa genel olarak baktığımızda epeyce zor bir program. Ee, öne çıkan e, favori atlar yok. Hatta öne çıkan e, surdirek at da yok bugün. Dolayısıyla e, cazip bir program ve e, muhtemelen fazla çıkacak atlar var. İlk koşuda e, mesela on altı e, safkan kayıtlı ama burada şu anda on üç, on dört, on beş ve on altı numaralı safkanlar yedekte. E, muhtemelen buradan en az dört tane at çıkacak. Ama yukarıdan at çıkmaz ise on üç, on dört, on beş ve on altı yarışa katılamayacak. E, bin yedi yüz metre mesafede maiden bir koşu, maiden satış koşusu ve e, safkanların satış fiyatı da kırk bin dolar. E, burada önceliğim on numaralı Pivotal Run olacak ki bu sene bir kere koştu. E, düşük ganyanla koşmasına rağmen e, pek de bekleneni veremedi. Bugün için daha hazır olacağını düşünüyorum. Önceliğim on numara. Sonra yedi numaralı Media Sensation, on bir numaralı e, Chapel Road e, iki sefer koştu. Daha üst grupta koştu. Dü-, pek de, e, yani sonlarda kaldı. Dördüncülük, beşincilik yapmış olsa da tekrar geri alındı. Bir Quality Road'un temsilcisi yazmak lazım sürprizlere. E, sonra, e, ilk kez koşacak olmasına rağmen sekiz numaralı Slow Decision iyi bir ekürünün safkanı sürpriz yapabilir. E, ondan sonra aşağıdakilerden, e, koşacak olursa on üç numaralı, e, On Palm Sunday, sonra on beş numaralı Rush to Honor ve on altı numaralı, e, Toga Dancer'ı da yazmak lazım kesinlikle. E, özellikle, e, on altı numarayı. Ama dediğim gibi şu anda yedekte on üç, on dört, on beş ve on altı yedekte. Koşarlarsa şanslı olurlar arkadaşlar. İkinci koşuda maiden satış koşusu yirmi bin dolara satışa sunulacak, e, safkanlar bin dört yüz metre kum pistte maiden bir koşu. Oldukça zor, istikrarsız safkanlar, pek bir varlık gösterememiş şu ana kadar, e, safkanlar var burada. Önceliğim iki numaralı, e, Kucine olacak. Sonra beş numaralı, e, Fazora, üç numaralı Prince of Penton ve son olarak da ekürülerden bir numaralı Any Minute önereceğim safkanlar ama, e, kapatana kadar yazılabilir. Dediğim gibi bana göre zor geldi. Yani rakiplerinden daha iyi bir performans göstermiş safkan, e, bilemiyorum. Yani üç ve altı bir adım önde ama onlar da pek verilmiyor erken bahislerde. Bilemiyorum. Zor bir yarış. E, sıralamam iki beş üç bir.
Belmont Park'ta üçüncü koşu bin iki yüz metre mesafede kum piste şartlı bir koşu. Burada e, Krakow ekürüsünün e, bir numaralı Stage Left'i koşacak. Mertkan Kantarmacı antrenörlüğünde. Ona gönülden başarılar diliyorum. E, tek olarak önereceğim safkan ise dört numaralı Nova e, Rex olacak. üç yüz elli iki gündür koşmuyor olsa da William Mott'un antrenör ettiği bir e, Union Grass temsilcisi ki şu ana kadar e, iki tane birinciliği var. İlki iki bin yılında, iki bin yirmi yılında ki ilk koşusu, senenin ilk koşusu. E, ikinci birinciliği de iki bin yirmi bir yılındaki yine ilk koşusu. Yani her sene kazanarak başladı. Bu sene de ilk koşusu olacak. E, ve koştuğu koşulara baktığımızda da daha üst gruplarda koştu. Bu sene de e, kazanarak başlamasını bekliyorum. dört numaralı Noah Rax'ı tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olacak. Açık bir yarış New York Stallion Stakes bin dört yüz metre çim pistte üç yaşlı İngiliz tayları koşacak. Burada da yine alternatif tek olabilecek e, safkan iki yüz yirmi altı gündür e, koşmuyor olsa da iki numaralı Dakota Gold olacak. Iron Ortiz idaresindeki e, Fruit temsilcisi şu ana kadar üç yarış koştu. İlkini e, geçen yıl tabii hepsini koştu. Saratoga pistinde altmış iki bin dolarlık e, yarışta koştu. Sonra e, Mammoth Park'ta üç yüz bin dolarlık yarış kazandı ve en son olarak e, Del Mar'da Breeders' Cup'ta grup bir yarışta on üç atta iki üç boyla beşincilikte tamamladı. altı yüz otuz bin dolarlık yarışta beşinci oldu. Müthiş bir performans şu ana kadar. Alternatif tek yazılabilir ama altılı ganyanın ilk ayağı yanına at yazmak isterseniz beş numaralı Marinara Sacred bir kere koştu, kazandı ve müthiş bir yarış kazandı. Eğer seyrettiyseniz starttan en, en geç çıktı. Grubun en arkasında viraja, viraj dönülürken birinci ile bunun arasında yani abartmayayım yirmi beş otuz boy fark vardı. Ama düzlükteki e, atağıyla geldi, yarışı kazandı. Şahane bir yarış kazandı. Zaten seksen beş handikap aldı. Tabii bir maiden koşuydu o, e, burası açık yarış. Yani çok zor e, ama yine de e, şanslı olabilir. Ve üç numaralı e, Masetay'da son dördüncülüğü çok yakın ara e, yazabilirsiniz. E, ben iki numaralı Dakota Gold'un kazanmasını bekliyorum. ikiden sonra beş ve üç değerlendirebilecek safkanlar arkadaşlar.
Beşinci koşu bin yedi yüz metre çim pistte dişilere ait şartlı bir koşu, satış koşusu. Burada da on üç safkan yarışa kayıtlı ama yedek safkanlar var. E, çıkacak atlar olacak buradan. on bir, on iki ve on üç numaralı atlar şu anda yedek. Yukarıdan at çıkmaz ise bunlar yarışa katılamayacak. Onu söyledikten sonra da e, zor bir yarış, sürprize müsait bir yarış e, diye görüyorum ben. Önceliğim Luis Saez idaresindeki sekiz numaralı Noble Entrance olacak. Son yarışı harika. iki bin dört yüz metrede koştu. Ama daha önceki yarışlarda e, vasat koşular, daha düşük ikramiyeli koşularda koştu. Son yarışını tekrarlarsa burada kazanabilir. Sonra on bir numaralı e, Bella Conchia koşarsa eğer, şu anda yedek ki zaten ikisini de görüyorsunuz. Luis Saez e, biri çıkacak muhtemelen. Sonra altı numaralı Prenses e, Pinky e, Manuel Franco ile on numaralı Running Candy, bir numaralı e, Masa B, iki numaralı Clara Bella ve yine koşarsa John Velazquez idaresindeki on üç numaralı Freedom Machine'de yine önereceğim safkanlar arasında olacak. Sıralamam sekiz, on bir, altı, on, bir, iki, on üç. Dediğim gibi buradan e, en az üç at çıkacak en az. Altıncı koşu birinci altılı ganyanın da son ayağı satış koşusu. Safkanların satış fiyatı yirmi beş bin dolar olacak. bin iki yüz metre kum pistte dişilere ait şartlı bir koşu. Bir numaralı e, safkanla sekiz numarada ekürü olarak yarışa katılıyor ama muhtemelen yine biri çıkacak. İkisine de Joel Rosario deklare e, edildi şu anda. E, haliyle biri çıkacak en azından. Burada üç safkan önereceğim. İlki e, dört numaralı Prepare Fire olacak. Sonra beş numaralı e, Boosting By ve son olarak da sekiz numaralı e, Sweet Mia koşacak olursa muhtemelen bu koşar diye düşünüyorum. Sıralamam dört, beş ve sekiz olacak altıncı koşu için. Belmont Park'ta yedinci koşu bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak şartlı bir koşu. Burada da yedek safkan altı numaralı safkan yedekte muhtemelen çıkacak. Önceliğim on numaralı Çolian olacak. Manuel Franco idaresinde bu yıl bir kez koştu ve dördüncülükle tamamladı ama biraz şanssızlıklar yaşadı. E, Yol bulmakta zorlandı son metrelerde. Yakın ara dördüncü bitirdi. Bugün şanssızlık yaşamaz ise aynayı önde görebilir. Önceliğim on numara olacak. Sonra son yarışını kazanmış Kır Safkan, Curly'nin kır temsilcisi bir numaralı Uncle Curly. E, muhakkak yazın derim. Son yarışı harikaydı. E, son olarak da altı numaralı e, Safkan eğer koşarsa tabii, dediğim gibi şu anda yedek olmasına rağmen bir başka at çıkıp da bu koşarsa bilemiyorum. Koşarsa yazmanızı öneririm. Sıralamam on, bir ve altı.
sekizinci koşu <clears throat> bin üç yüz metre kum pistte şartlı bir koşu. İki atın arasında geçmesini bekliyorum. İlki yedi numaralı Copper Town. Westward'ın antrenörlüğündeki yedi numara çok daha iyi yarışlarda koştu. Zaten performansı da çok iyi. Yanına bir sürpriz safkan önereceğim. dört numaralı Striker Speed yedi numaranın rakibi olacaktır. yedi ve dört diyorum. Kuponunuzda yeriniz varsa altı numaranın da son yarışı altıncılık olmasına rağmen bugün için daha iyi koşabilir Manuel Franco ile yazılabilir. Ben şablonuma yedi ve dört yazdım. Amerika Belmont Park'ta yarışlar sıfır sıfır on ikide bitecek. Stakes bir koşuyla New York Stallion Stakes bin dört yüz metre çim pistte dişilere ait bir koşu. üç yaşlı İngiliz <clears throat> tayları koşacak. Ee, iyi tayları var burada. Birbirine çok yakın performansları var. Dolayısıyla e, her an hepsi gelebilir. Ben beş safkan e, aldım değerlendirmeme. İlki dokuz numaralı Silken Dollar benim önceliğim. Sonra on iki numaralı Morning Matcha, dört numaralı Galaxian, beş numaralı e, Shegeko ve son olarak da on bir numaralı e, Ruby and Ellie e, benim önereceğim safkanlar olacak. Burada da altı numaralı Bank One Anna yine yedekte gözüküyor. Muhtemelen o da çıkar. Buradaki sıralamam dokuz, on iki, dört, beş ve on bir arkadaşlar. Belmont Park'la ilgili çalışmalarımı paylaştım. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.